Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümle daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracaksınız. Ben de iyiyim. Bir önceki bölümde dostlarım bu mutasyonu Megatherium'u yapmıştık. Bir de bir tane Rex. Şuradan göstereyim size. Rastgele mutasyon, yani renk mutasyonu 2 şey 20'de 1. Bu arada yükselecek. Ya ben bunu çiftleştirip mutasyonlarını çok yükselteceğim. Şimdi bunu bu dişimiz ile çiftleştireceğim. Çiftleşmeyi açtım. Çiftleşiyorlar. Eski Megatherium, yani ana büyük Megatherium nerede diye soracak olursanız o da burada. 210 levelmiş. Çok yüksek level ama onu buraya aldım. İleride de boss'a da götürebilirim. Sadece orada su olarak tutabilirim. Yani kendi yavrularından hakikaten çok yüksek levelde. Onun dışında şurada bir tane Rex yaptım. Aslında bunu videoya alacaktım ama vazgeçtim. Almadım. Kendisi erkek çıktı. Daha ilgisini veremedim. Sahiplemesi gördüğünüz gibi 27 dakika sonra gelecek. Erkek ve mutasyon da yok. O yüzden pek takmıyorum kendisini. Yani dediğim gibi benim için önemli olan dişi çıkması, dişi çıkmasa da en azından mutasyonu çıkması. Şuraya geldiğimizde bunlar zaten çiftleşiyor. Muhtemelen birazdan gebelik olaylarına başlayacaklar. Evet, çiftleşiyorlar şu an. Bunun altı bu sefer babasına çekmiş mesela ama mutasyon yok. Altı yeşil diye şey sanmayın. Kendi babasının altı mutasyon zaten. Benim şu an iki Rex'im de burada bu. Bunlar boss'a gidecek Rex'ler dostlarım. Şöyle göstereyim. Ben bunu zaten bununla 5 tane Alpha Raptor kestim. Hiç zorlanmadan. Videosu kanalda var. Bunu da Alpha Carno kestim. Aynı şekilde hiç zorlanmadan. Bunun da videosu kanalda var. Biri 220 level. Diğeri de 228 level. İkisini de kastım. Zaten yeni gelen yavrularım fena gelmiyordu. Genelde 180 üstü geliyorlardı. Bu 173'te biraz düşük geldi. O yüzden bunu ne yaparım bilmiyorum. İlgisini verebilirsem boss'a götürmeyi deneyebilirim. Veremezsem de öldürebilirim, bilmiyorum. O yavru biraz kötü bir zamanda geldi ya. En azından dişi falan olsaydı kendisini kullanmayı şey yapabilirdim. Sizin durum ne? %90'a geldi bile. Şimdi dostlarım ben video dışında şeyde kastım. Bu bizim şu galiba, aynen. Bu bizim Rex'imiz dostlarım. Bu dişi olan. Gördüğünüz gibi 261 level'e kadar çıkardım. Şöyle mutasyon yok. Dişi olan bu önceki videoda çıkmış. 24.000 sağlık, 1060 hasar falan bayağı verdim. Şu an zaten üstüne bindi, etrafta kan oluyor. Bayağı kanlandı. Bunu da çiftleştireceğim ama bu bölümde değil. Burada diğer Rex'imiz var. Bu benim zaten ilk dişi yavrum. Bunun daha 5 saati var. Bunun da muhtemelen 1 saat 50 dakikası varmış. Bu da bayağı fazla. Yeni yavruların daha gelmesine bayağı var. Aslında o dediğim gibi dişimiz yaptı. Yavrusu erkek çıktı yine bu. Buna bakacağım artık. Şu anlık pek kullanmıyorum.
Sizin 3 dakikanız var. 3 dakika. Buradaki yavrularımızı zaten görüyorsunuz dostlarım. 5 tane yavrumuz var burada. Bunların hepsi erkek. Ve hepsi de fena değiller. Bundan bu çıktı. Bu mutasyonlu. Zaten dediğim gibi göstermiştim de. %1 mutasyonu var. Bundan devam edeceğim. Mutasyonlu yavrular yapacağım. Yani benim aslında başta amacım dediğim gibi renk mutasyonuydu. Ama şimdi stat mutasyonuna da ihtiyacım var. O sol tarafta. Eğer yavrularda onu da çıkartabilirsem yavruların boss'u hiç zorlanmadan muhtemelen yenecekler. Ya sol taraftaki yani stat mutasyonu olduğu zaman hem level bastığınızda levelleri daha fazla alıyor hem doğuştan daha güçlü oluyor. Ki bu Megatherium aslında bayağı iyi leveldeymiş. Sanırım 210 level. Diğerine göre çok yüksek. Ben onu da kastım bu arada. Bunlar bu kadar levelli gelmedi. Ben video dışı bunlar kastım. Bunu 211 levele çıkartana kadar canım çıktı. Ya bütün haritayı belki bunda gezmişimdir. Ölüm adasına gidiyorum. Ölüm adasında artık iyi bir şey çıkmayınca geri dönüyorum. Başka yerlere gidiyorum. Ondan sonra Kızıl Orman'ın oralarda geziyorum. Genelde ama daya tekleri taraflarında da kastım. Çünkü orada böcek de oluyor. Ölüm adasında da mesela böcek var. Buff alıyorum ve öldürüyorum. Çok zorlanmıyorum. Burada boss'a götüreceğim Yutyrannus'um var. Bunda az bir şey kasmıştım. Böyle kendi kendine burada duruyor. Ben bunu kasacağım bu arada. Bu böyle kalmayacak. Bu da boss'ta benim çok işime yarayacak. Boss'lara şöyle gideceğim dostlarım. Bu Yutyrannus ve de Rex'lerle gideceğim mesela. Şeye 19 tane de Rex götüreceğim. Ya da Megatherium'la gideceğim örümcek boss'a da 19 tane Megatherium götüreceğim. Ama final boss'una kadar çıkartabilirsem final boss'una Daeodon'u da yanıma götüreceğim. Bu Daeodon'u zaten Megatherium videosunda yanlışlıkla tutmuştum biliyorsunuz. Ya bunu tutmak gibi amacım yoktu. Onu götüreceğim. Kalan hepsini böyle işte Rex'lerimden falan götüreceğim. Megatherium'ları sadece örümcek boss için kullanıyorum. İşte senin durum ne? Senin bir dakikan kalmış da bende et var mı hiç? Oo, abi etim çok hızlı bitiyor. Yani son zamanlarda cidden et sıkıntısı yaşıyorum yani. Alayım. Benim muhtemelen şurada Rex'imin durumu neydi? Sen misin? Yani eti fazlaysa etleri biraz alacağım dostlarım. Çünkü etim kalmadı hiçbir yerde. Şöyle şu yavruların üzerindeki eti de alayım. Mesela bunlar ilk yavrular olduğu için etlerini mesela toplamamıştım. Bunların etlerini üzerlerinden alabilirim. Şuraya ciddi anlamda et yetiştiremiyorum artık. Çünkü son zamanlarda levelleri gittiğim yerlerde koza ile kastığım için levellerini, yani orada alıyorum mesela kozaya, bütün her şey kalıyor. O kadar da almak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum, orada kalıyor. Sen tamam, yavruyu doğurttun aynen. Umarım ki mutasyonludur.
Bakıyorum mutasyon var mı yok mu onu anlayamadım. Tıkladım. Aa, dişi. İlk defa dişi Megatherium yavrusu geldi ve mutasyonu var. Bunda da mutasyon var bu arada. Mutasyon artık devam ediyor. Mutasyon suyunu yakaladım. Şimdi bu dişiyi tabii şu an değil de senin önce bir dur seçelim sana. Bunun büyümesi lazım. Bu büyüdüğünde bunu babasıyla çiftleştireceğim bu şeyle. İki tane mutasyon olduğunda mutasyon olayı çok daha yüksek çıkacak. Şimdi yeni dişlerimiz bunlar. Bu dişleri de tabii ki de çiftleştirmeye devam edebilirim ama yeni şeylik yani mutasyon dişlerim çıktıktan sonra uğraşmayacağım bunlarla. Bundan sonra mutasyonlu olmayan şeylerle uğraşmayacağım. Mesela bu Megatherium'ları da ileride rafa kaldıracağım diğerinin yanına. Çünkü mutasyonu yakaladıktan sonra önemli olan mutasyonlar. Mutasyonsuzlarla uğraşmak istemem artık. İki tane mutasyonlu şey yaptım. Sen keşke stat mutasyonu da alsaydın da sadece rastgele mutasyon aldı. Yani renk mutasyonu aldı. Bu da bizim için hiç fena değil. Bu burada dursun. Ama bundaki mutasyon o kadar da belli etmiyor ya. Bayağı anasına çekmiş. Acaba görmediğim bir yerlerde falan mı senin mutasyonun var? Çok da belli etmiyor. Mesela bunun rengi biraz beyaza kaçıyor da bunu vahşi doğada bulabilirsin ki. Yani bunun aynısını vahşi doğada bulabilirsin. Ama bu mutasyon olayları arttığında bunların renkleri muhtemelen değişecek dostlarım. Böyle kalmazlar diye umut ediyorum. Umarım öyle olur. Bakıyoruz. Burada etleri var. Çok fazla et yiyorlar. Muhtemelen bu yaratık çok fazla et yiyordur. Bunun üzerinde et var mı? Senin üzerindeki etlerden ben biraz alayım. Yavrunun içine atayım da mutasyonlu yavrular ölmesin. Mutasyonlu yavrulara özellikle zaten dikkat ediyorum dostlarım. Son bölümlerin hepsinde de genelde yavrularla uğraşıyorum. Çünkü hep burada olduğum için gidip yüksek level bir dinozor da arayamıyorum. Genelde hepsini çünkü öldürüyorum zaten. Yani doğurtuyorum, kasıyorum. Aynı şekilde yine buraya getiriyorum. Doğurtuyorum, kasıyorum. Hep o şekilde devam ediyoruz. Zaten bunun öyle daha bir saati var. Muhtemelen bu büyüdükten sonra artık mutasyonlulara gireceğim. Full mutasyonlu yavru çıkarmaya çalışacağım. Artık bu mutasyon olmayan şeyleri kaldıracağım. Muhtemelen ileride bunları öldürebilebilirim. Çünkü mobilde 150 taneden fazla dinozor evcilleştiremiyorsunuz. Bunları muhtemelen ileride öldürebilirim. Ya şu an değil de. Şu an zaten az bir dinozorum var. İlerleyen zamanlarda öldürebilirim. Şunun ilgisini de kaçırmamam lazım tabi. Renkleri o kadar da güzel değil ya. Şimdi mutasyon olduğunda sadece bu renkte çıkmak zorunda değil. Kırmızı, siyah, yeşil, mavi gibi renklerde çıkabiliyor. Onlar daha iyi oluyor. 132 level. Leveli biraz düşük geliyor bunların. Tabi bunlar küçük level tutulduğu için. Neyse dostlarım, bugünkü bölümümüz bu kadar da umarım bölüm beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten çok sevinirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.